Sakarya'nın Karasu ilçesinde bugün saat 14.30 sıralarında belediyeye ait tır garajına yanaşan bir tırın dorsesindeki brandayı kesen 3 kişi araçtan atladı. Kaçmaya çalışan 3 kaçak göçmen çevredekiler tarafından yakalanırken polise bilgi verildi. Kısa sürede olay yerine gelen polis ve gümrük muhafaza ekipleri tır sürücüsü Salman S ile birlikte 3 kaçak göçmeni gözaltına aldı. Dorseden çıkan 3 kişinin kişi başı 3500 euro ödeyerek İtalya'ya gitmek üzere Suriye'nin Halep kentinden yola çıktıkları öğrenildi. Kaçak göçmenler İstanbul üzerinden yasa dışı yollardan İtalya'ya ulaşacaklarını sanarken Karasu'da bir tır garajında yolculukları sona erdi. Sıcak hava nedeniyle dorse içinde havasız kalan göçmenlerin Karasu'ya geldiklerinde İtalya sanarak atlayıp kaçmaya çalıştıkları belirtildi. Gözaltına alınan tır sürücüsü Salman S ise ifadesinde dorse içindeki yolculardan haberi olmadığını ve yalnızca Tuzla'dan yük aldığını söyledi. Göçmenler ise İstanbul Şirinevler'de tıra bindiklerini iddia etti. Ekipler tarafından dorsede yapılan detaylı aramada başka bir kişiye rastlanmadı ve arama sonlandırıldı. Olayla ilgili olarak soruşturma devam ediyor.
Aradık aradık. Tamam.
Ya zaten
Montu da getir. Ver montu da getir. Montu. Hepsi var. Oraya.
Biz de varız ya Murat.
Ha tamam. Tamam. Götürürüz komiserim. Şeye sor. Limana sor. Gümrük binasına gel.
Tamam. Ama bunu dışarıda yapıp böyle bir şey.
Bunu işte ya limanda bazen yapılıyor. İşte veya dışarıda yapılıyor. En kısa sürede sahaya gel. Ararım ben. Tamam. Hadi görüşürüz ya.
Görüşmek üzere.